Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir güne uyandık. Çok keyifliyim çünkü Yüksel abinize yine çok güzel bir şaka hazırladım arkadaşlar. Şimdi ben şaka öncesi gittim yanına, dedim ki Yüksel, benim şu ön dişlerim çok sallanıyor, ağrıyor dedim. Böyle bir önce şaka öncesi şeyini yaptım, yolunu yaptım arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağız hemen onu söylüyorum. Şimdi şöyle bir tane yeşil güzel güzel bir elmamız var. Ben bunu böyle ısıracağım. Isırınca ne olacak? Dişlerim burada kalacak. Yüksel abinizi çağıracağım. Yüksel abinizi el ayağına yine girecek. Bakalım ne yapacak bu sefer. Şimdi ama önce ne yapmam lazım? Dişlerimi hazırlamam lazım arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, dişlerimi görüyorsunuz, hazırladım. Burada da çıkan dişlerim var arkadaşlar. Şimdi Yüksel abinizi çağıracağım. Onu bin bir telaşa sokacağım. Bakayım ne yapacak anlayana kadar. Anladıktan sonra zaten bana çok kızacak, orası kesin de. Ama olsun, ben yine de bunu yapacağım. Arkadaşlar hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Yüksel! Yüksel hayatım ya, gelsene.
Ne oldu Zeynep?
Gel gel hayatım ya, gel.
O elin ne kızım? Ne oldu sana?
<laughs> Yüksel ya, çok kötüyüm ya.
He? Ne oldu?
<laughs> Yüksel, dişlerim sallanıyordu ya. Ben elmayı ısırdım, dişlerim elmada kaldı ya.
Evet. Ne diyorsun sen ya?
<laughs> Ay Yüksel, elma tarafım titriyor.
Oo, fena kanamış Zeynep benim. Peçete yok mu?
Bak işte oraya ya.
Dur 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 kızım ya. Nasıl yaptın bunu kızım ya? Bu kadar mı serttir elma?
Ay Yüksel, çok fena. Yüksel, dişlerim gitti, çok çirkin olacağım Yüksel ya.
Al şunu dur. Al al. Ağzını tut. Ağzına tut onu.
Ay ay ay, çok çirkin olacağım Yüksel.
Ya ne çirkin olması Zeynep. Dur bir dakika Allah'ını seversen.
<laughs> Ay Allah, hiçbir yere gidemem, çok acıyor canım Yüksel.
Dişim ağrıyor dedin, gittin elma mı ısırıyorsun Zeynep yani?
Ne yapayım, canım çok istedi Yüksel ya.
Dur dur dur. Elini sil, elini sil.
<laughs> Ay, ay, ben hemen çok göstermeyeceğim ama ya, utanıyorum vallahi, çok çirkin oldum.
Bakayım bir dişine bakayım. Ya neyinden utanıyorsun Zeynep? Kızım ne biçim kan bu ya, çıkmıyor.
Tamam tamam. Tamam tamam, bak bak.
Oo Zeynep.
<laughs>
Nasıl bir elma kızım, ne yaptın sen ya? Zeynep.
Ay dişlerim gitti, güzelim dişlerim gitti ya.
Bak ne diyeceğim sana. Çocuklar görmeden şu elini hemen kanını sil Zeynep.
Sil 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 hayatım sil. <laughs> Ay ay Yüksel, canım çok acıyor.
Ne biçim kan Zeynep bu, böyle kurumuş gibi.
Dişliye de gidemem, ne yapacağım?
Ne zaman çıktı? Ne zaman çıktı?
Ay az önce ya bir ısırdım, bir baktım canım birden bir acıdı böyle. Ay ne olduğunu şaşırdım zaten.
Dur dur dur. Çocuklar gelmeden silelim Zeynep hemen ya.
Ay bu ne Yüksel, git kolonya bir şey getir, bayılacağım Yüksel. Git kolonya getir, git git orada git.
Kolonya nerede Zeynep?
<laughs>
Al al gel.
Ay Yüksel çok acıyor Yüksel.
Dur dur peçeteye suyum da birazcık.
Yüksel. Yüksel çabuk ol Allah aşkına. Ay. Biraz da bunu sil Yüksel.
Hayır sen dişim ağrıyor diyorsun. Ne diye şey yapıyorsun anlamadım ben seni ki.
Ay ne bileyim, yemek yiyemedim canım, orada yeşil yeşil elmaları görünce çok istedi ya.
Ay bayılacağım Yüksel dur. Ay konuşamıyorum da.
Dur bakma bakma bakma, kana bakma sen.
Konuşamıyorum da.
Kana bakma sen zaten.
Ay tamam bak benim. Bu tarafa bak ya.
Dur ay Zeynep. Yani dişim ağrıyor diyorsun, gidiyorsun elma ısırıyorsun ya. Böyle bir şey yok Zeynep ya.
Ay ne yapayım Yüksel? Ay bayılacağım. Yüksel dur bayılacağım ona. Ay. Ben nasıl?
Dur tamam bakma bakma bakma.
Ya Yüksel dişçiye gidemem ben ne yapacağım?
Dur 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 dur.
Videolara da çıkamam artık.
Ya bu video aklındaki şeye bak, video diyor ya. Hala bana video diyor ya.
Yüksel ne yapacağım ben Yüksel?
Al şunu dişini tut al. Al dişini tut biraz. Al dişini tut, ben elini temizleyeyim seni, dur.
Aa, ay.
Dur.
Ay çok fena.
Yıkasan mı acaba Zeynep elini ya?
Ay dur ay.
He? Ne diyorsun?
Of ne yapacağız Yüksel sen onu söyle ya. Ha?
Zeynep yapacak bir şey yok. Dişçiye gideceğiz kızım ya.
Hayır dişçiler kapalı değil mi? Açık mı dişçiler? Virüs var ya.
Açıktır açık, ver. Temizle.
Dur.
Aa kan gitmiş galiba Zeynep. Durmuş kan. Kanaman durmuş, tamam tamam Zeynep. Korkacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Dişçiye gideceğiz artık. Yeniden diş taktıracağız.
Ay yok ben dişçiden korkarım Yüksel gidemem bana ne?
Dur kızım ya, ne yapalım ya? Zeynep.
Efendim.
O ne kızım? Bu ne Zeynep? Yuh sana yani ya.
Sakız sakız ne olacak sakız?
Sakızları almışsın ya buraya koymuşsun ya.
<laughs> Baksana ay.
Ne diye böyle bir şey yapıyorsun? Vallahi çok güzel olmuş Zeynep böyle dişlerin bence de.
Ama bari
Keşke bu şakayı Yağmur'un yanında yapsaydım bence.
kameraya da salla.
Hayır, elini ne kamerası?
O tarafa bak, ya tarafa. Damlmasın oraya bak.
Arkadaşlar Zeynep yine beni kandırdı. Yine beni kandırdı.
Arkadaşlar güzel işte. <laughs>
Bunun altında kalmayacağım ama çok büyük bir şakam var. Kışkırtma da olabilir.
Ya ne bir şaka olacak. Ben seni her türlü alt ederim aşkım.
Bunun altında durmayacağım. Hayır ben de elini siliyorum ya. Siliyorum siliyorum gitmiyor. Nasıl bir kan diyorum bu.
Ay telaştan onu da görmüyorsun sen.
Kolonyayla yapıyorum ya. Kolonyayla da yapıyorum yine gitmiyor Zeynep.
Telaştan neyi görme şeyi şaşırdı ya, ne yapacağını şaşırdı Yüksel.
Vallahi. Dişindeki ne Zeynep öyle?
Ha, sır. <laughs> Kağıt kağıt.
Boya mı nedir kızım o?
Bak, kağıdı boyadım böyle şey yap.
Kağıt mı? Allah seni kahretmesin ya.
Dişimin şeklinde kestim böyle yapıştırdım.
Vallahi korkuttun beni.
<laughs> Korktum lan doğru söylüyorum. Çok korktum Allah aşkına.
Neyden korktu? Elini kanlı manlı gördüm ya. Mutfaktasın dedim acaba bir yerini mi kesti? Ne oldu dedim ya.
Ay elma da çok güzel görünüyor. Isırır mısın?
Vallahi Zeynep elmayı da güzel yapmışsın. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız ya?
Diğerini de taksaydın.
Elmanın içine sakız koymuş.
Diğerini de tak ya Allah aşkına.
Ama bakar mısınız? Gerçekçi durmuyor mu?
Şöyle yan yana yap.
Hayır bir de arkadaşlar şöyle bir şey.
<laughs>
Bundan bir saat önce de yanıma geldi, dişlerim ağrıyor diyor bana.
Bilerek yaptım. Bilerek sallanıyor dedim ha.
Şaka öncesi hazırlık yaptın yani.
Aynen öyle. Sen yapıyor ya bazen bana.
Alacağın olsun Zeynep yani.
Vallahi Yüksel arkadaşlarım.
Dur dişlerini ben çıkartayım.
<laughs> Arkadaşlarım çok fazla şaka istiyor. Sana yapmamı istiyorlar. Onları istiyor.
Benden de istiyorlar. Benden de istiyorlardı arkadaşlar. Bu ara biraz yoğunum. Farklı şeylere yöneliyorum.
Sen çok acımasız yapıyorsun. Benim yine masum şakalarım Yüksel. Sen beni yani deli ediyorsun ya. Yok hafızam gitti. Yok bilmem ne oldu.
Ya tamam doğru söylüyorsun.
Yok merdivenden düştüm. Yok şu oldu, yok bu oldu. Benim hani o hafızamı kaybettiğim şakada delilendim zaten de. Neyse.
Neyse canım benim.
Evet.
Zeynep'le bugün arkadaşlar Hello Neighbor oynadık. İzlediniz mi Yüksel oyunda da bilmiyorum. Onu da burada reklamını yapıyorum size.
Aa, çıktı.
Bu videomuzdan sonra o Yüksel Oyunda kanalına girip neydi videomuzun başlığı ismi? Zaten en son yüklenen video arkadaşlar. Oradan da onu izlemeyi, yorum yapmayı ve
Kelepçeli ya.
Paylaşmayı.
Paylaşmayı özellikle paylaşırsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar bizi çok seviyorlar ya.
Bence de.
Dediğimizi yapacaklar bence. Ben eminim. Çok seviyorum sizi.
Kesinlikle. Bizim gibi güzel aile kim beğenmez değil mi? Evet.
Hay çok iyisin. Kendimizi överiz yani böyle.
Evet, neyse. Ailemiz bu arada gitgide büyüyor arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederiz. Kanalımızı ilk defa izleyenler de lütfen bu kanala abone olsunlar.
Like atsınlar, yorum yazsınlar.
Like atsınlar, yorum yapsınlar, paylaşsınlar.
Bu arada Zeynep ablaya yani benim için yazdığınız yorumlar öyle çok hoşuma gidiyor ki.
Oo!
Zeynep yazıyorsunuz, kalpler yapıyorsunuz, çiçekler yapıyorsunuz.
Değil mi? Kesinlikle.
Allah'ım onları görünce o kadar mutlu oluyorum ki anlatamam size. Zaten hepinize yazıyorum.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sürekli yazıyorsunuz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.